Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam'da iyi davranış anlamına gelir? Aşağıdakilerden hangisi İslam'da farz-ı kifaye olan ibadetlerden biridir? İslam'da müstehap olan davranışlar genellikle hangi kategori altında değerlendirilir? İslam'da ensar kavramı kimleri ifade eder? İslam inancına göre meleklerin özelliklerinden biri aşağıdakilerden hangisi değildir? İslam'da kandiller hangi geceleri ifade eder? Aşağıdaki peygamberlerden hangisi İslam inancına göre insanlığa gönderilen ilk peygamberdir? Hangi peygamber, hem peygamber hem de adil hükümdar olarak bilinir? Kur'an-ı Kerim'de salih amel kavramı kaç farklı surede geçmektedir? Kur'an-ı Kerim'de ner kelimesi hangi surede ve ne anlamda zikredilmektedir? İslam'da 9. kutsal şehir olarak kabul edilen Konya şehrinin İslam kültüründeki önemi hangi düşünce akımı ve şahsiyetle özdeşleşmiştir? Hangi melek insanlara sabır vermekle görevlidir?
İslam'da amel defterinin kapanmadığı sadaka türüne ne denir? Hangi melek ölümle görevlidir? Hangi melek insanları cehennemden korumak için dua etmekle görevlidir? Hangi peygamber, hem peygamber hem de kuş dilini bilen olarak bilinir? İcmalı ümmet hangi konuda bağlayıcıdır? İslam'da Müzdelife vakfesi hangi ibadetin rüknüdür? İslam'da mikat sınırları ne için belirlenmiştir? Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam'da iyi niyet anlamına gelir? Kur'an-ı Kerim'de salat, namaz kelimesi kaç farklı surede geçmektedir? İslam'da büyük günahlar arasında sayılan faiz hangi terimle ifade edilir? Günlük 5 vakit namazdan biri hangisidir? İhlas Suresi hangi kavramı anlatır?
İslam'da müjdeci melekler kimlerdir? Aşağıdaki mescitlerden hangisi Mescidi Beni Kureyza olarak bilinir? Peygamber Efendimizin amcası ve İslam düşmanı kimdir? İslam'da müfsidatkı bey olarak bilinen, alışveriş akdini bozan durumlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti İsa'nın annesi kimdir? Hangi melek insanları kabir azabından korumakla görevlidir? Aşağıdaki peygamberlerden hangisi İslam inancına göre hem peygamber hem de şair olarak bilinir? Kur'an'ı ilk defa kitap haline getiren halife kimdir? İslam'da Şeker Bayramı olarak da bilinen bayram hangisidir? Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen sayı hangisidir? Velayetki fakih hangi mezhebin temel görüşüdür? İslam'da müfsidatkı ahkam olarak bilinen, hukuki hükümleri, kadı kararlarını geçersiz kılan durumlardan biri aşağıdakilerden hangisidir?
Aşağıdakilerden hangisi İslam'da mekruh tenzih sayılan abdestin mekruhlarından biridir? Aşağıdaki peygamberlerden hangisi İslam inancına göre hem peygamber hem de hatip, güzel konuşan, etkili vaiz olarak bilinir? Şeytan insanları saptırmak için hangi yöntemi kullanır? İslam'da müstehap olan davranışlar için kullanılan diğer bir ifade aşağıdakilerden hangisidir? Aşağıdakilerden hangisi İslam'da haram kabul edilen mesleklerden biridir? Hangi peygamberin kıssası, gömlek kıssası olarak bilinir? İslam'da 8. kutsal şehir olarak kabul edilen Semerkant şehrinin İslam medeniyetindeki önemi hangi alanda daha çok belirginleşmiştir? İslam'da sünnetki müekket ve sünnetki gayri müekket ayrımı daha çok hangi ibadet türünde önem kazanır? İslam'da Berat Kandili hangi ayda idrak edilir? İslam'da haram olan bir davranış aşağıdakilerden hangisidir? Teravih namazı hangi ayda kılınır? Kabe'nin örtüsüne ne ad verilir?
Aşağıdakilerden hangisi İslam'da haram kabul edilen ve kul hakkına giren davranışlardan biri değildir? Aşağıdaki kavramlardan hangisi İslam'da adalet ilkesini en iyi şekilde ifade eder? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.